Bugün bizim için çok verimli geçti. Akdeniz Üniversitesi Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği bölümü olarak katıldık. Buranın verimliliği sayesinde boarding ve check-in işlemlerini derste gördüğümüz gibi burada işledik. Bu bizim için bayağı verimli oldu. Etkinlik çok güzeldi. Terminal çok büyüktü. İçerisindeki şeyler bizi etkiledi. Çok eğlendik. Verilen hediyeler ve yemekler bizi bayağı mutlu etti.
Öncelikle merhabalar. Ben Akdeniz Üniversitesi Sivil Havacılık ve Ulaştırma Bölümünden katılıyorum. Projeyi gerçekten çok beğendik. Tüm sınıfça çok memnun kaldık. Yeni terminali de çok beğendik hepimiz. Bayağı güzel fonksiyonel olarak. Onun dışında verilen hediye ve yemekler de çok güzeldi. Emeği geçen herkese çok teşekkür etmek isteriz sınıfça.
Merhaba, ben Akdeniz Üniversitesi Sivil Havacılık Ulaştırma İşletmeciliği bölümünden katılıyorum. Bugün burada yapılan etkinlikler bizim için çok faydalı oldu, çok güzeldi. Bu fırsatı bize sunan Fraport TAV'a okulum, arkadaşlarım ve hocalarım adına çok teşekkür ederim.
Akdeniz Üniversitesi 1. sınıf havacılık öğrencisiyim. Üniversitede gördüğümüz derslerin burada uygulamalı bir şekilde deneyimledik. Bizim için çok güzel bir etkinlikti. Çok teşekkür ederiz.